Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, İran Türkiye ile savaş istedi. Amerika ve P K K ile aynı saftalar. Türkiye-Suriye görüşmelerinden İran'da rahatsız. Bölgedeki terör unsurlarının yok edilmesi, sığınmacılarının yurtlarına dönebilmesi ve bölge barışı için gerçekleştirilen Türkiye-Suriye rejimi arasındaki görüşmeler Amerika ve P K K'dan sonra İran'ı da rahatsız etti. Terör örgütü P K K'nın büyük bölümünü işgal ettiği Suriye'de oluşturulmak istenen terör devletini engellemek ve sığınmacıların ülkelerine geri dönüşünü hızlandırmak için Türk yetkililerin Şam rejimiyle başlattığı görüşmeler sürüyor. iki bin on bir yılında başlayan iç savaşın ardından bozulan Türkiye-Suriye ilişkilerinin savaş mağdurları ve bölge barışı lehine yeniden normalleşmesi için gerçekleştirilen girişimler, bölgeyi ateşe atmak isteyen odakları rahatsız ediyor. Rusya aracılığına gerçekleştirilen görüşmelerle ilgili Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderler düzeyinde de bir araya gelinebileceğinin sinyalini vermesinin yankıları sürüyor. Türkiye-Suriye rejimi arasındaki üst düzey görüşmeleriyle ilgili ilk tepki açıklaması Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price'tan gelirken terör örgütü P K K K C K Sözde Yürütme Konseyi Eş Başkanı Bese Hozat da benzer yönde açıklamalarla korku ve paniği dile getirmişti. Amerika ve P K K'nın ardından İran'da konumunu belirledi. İran'ın resmi haber ajansı İRNA'da yayınlanan analiz haberde Türkiye-Suriye yakınlaşması provokatif ifadelerle eleştirildi. Ankara'nın Şam'la ilişkileri taktiksel mi, stratejik mi başlıklı analizde Türkiye'nin Suriye'deki teröristleri desteklediği ve işgalci askerlerinin bölgeden çekilmesi gerektiği yönünde haddi aşan ithamlara yer verildiği, Ankara'nın Suriye ulusal egemenliğine saygı göstermediğinin savunulduğu İRNA analizinde Başkan Erdoğan'ın tavrının seçimlerden sonra değişebileceği iddia edilerek Esad rejimine adeta rota çizildi.